Bir kez daha depremi yaşamış kardeşlerimize geçmiş olsun diyorum ve her zaman devletimiz de onların yanında oldu, hükümetlerimiz de, biz de Büyük Birlik Partisi olarak ilk gün itibariyle yanlarındaydık. Bugün de yanlarındayız ve o bölgeler tamamen kalkınana, oradaki her vatandaşımızın derdi çözülene, talebi karşılanmamış bir tek vatandaşımız kalmayıncaya kadar onların yanında durmaya, sesleri, solukları olmaya devam edeceğiz. Son derece üzgünüz. Biliyorsunuz dün İstanbul Çağlayan Adliyesi C kapısı önündeki kontrol noktasına yönelik bir terör saldırısı gerçekleştirildi. Saldırı girişiminde bulunan teröristler kahraman polislerimizin zamanında ve yerinde mukavemeti ile etkisiz hale getirildi. O polislerimizi tebrik ediyorum. Alınlarından öpüyoruz. Ancak üç polisimiz ve üç sivil vatandaşımız yaralanmıştı. Bu yaralı sivil vatandaşlardan birisinin hayatını kaybettiğini öğrendik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Kahraman polislerimiz başta olmak üzere yaralı vatandaşlarımıza da Cenab-ı Hak'tan acil şifalar niyaz ediyoruz. İçişleri Bakanımız, Emniyet Genel Müdürümüz olayın hemen akabinde gerekli müdahaleleri yaptılar, gerekli açıklamaları yaptılar ve terör saldırısını gerçekleştirenlerin D H K P C terör örgütünün mensupları olduğu açıklandı. Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, Adalet ve İçişleri Bakanlarımızın şahsında yargı ve emniyet mensuplarımıza da ayrıca geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdi bu saldırıyı doğru analiz etmemiz gerekiyor.
Gerçeklere doğru bir bakış açısıyla bakamazsak, terörle birlikte terörü doğuran ve besleyen unsurlarla mücadele edemezsek, yaşadığımız çağda ancak utanç duyacağımız benzer hadiselerle gelecekte de yeniden karşılaşmak durumunda oluruz. Dün gerçekleşen menfur saldırıyı, hadiseyi üç farklı düzlemde ayrı ayrı değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Birincisi, dün yeni örneklerini gördüğümüz terörist profillerinin oluştuğu iklimi doğru teşhis etmeli ve terör örgütleriyle birlikte onların hayat bulduğu alanlarla ve şartlarla da mücadele etmeliyiz. İkincisi, hukuk sistemimizde terör başta olmak üzere kamu vicdanını da derinden yaralayan ağır suçlarla ilgili yasal boşlukları gidermeli, cezalardaki ve infaz sürelerindeki yetersizlikleri revize etmeliyiz. Üçüncüsü, terörü besleyen, destekleyen, ister siyasi parti olsun, ister sivil toplum örgütü olsun, ister basın kuruluşu görünümlü örgütlenmeler olsun. Bunlarla ilgili yeniden kararlı ve gerçekçi bir bakış açısıyla değerlendirmede bulunmalıyız ve bunların teröre destek vermesini engellemeliyiz. Teröre destek vermeye devam edenleri de kapatmalı ve hukuk içinde de gereğini yapmalıyız.